Sevgili Öz Kastamonu Televizyon takipçileri, hepinize merhaba efendim. Nasılsınız, ne var ne yok, ben pek iyi değilim. Az önce bir tane zarhoş geldi bana çarptı. Geldi bana çarptı bimin oradan geçeyken. Ya arkadaş, dükkanımı kapattım, evime gidiyorum, tamam mı? Bizim Hisarardı mahallesini biliyorsunuz. Zaten yolla dar, yol kötü. Birinci vitesteyim ya. Geldi Topaç'ın biri tampon tampona geldi geldi geldi. Hart'tan bir sola çıktı. Solda da araba park ettiydi zaten. Etmiş halde duruyordu. Önüme bir kırdı. Farkında da değilim. Demek ki kafam dalgınmış benim de. Hesap kitap. Sol ön çamurluk, sol ön ayna. Aldı. Aldı derken kangırdı yani aynayı. Çizildi mizildi bir şeyler. Uzatmayalım, adam gidiyor. Durmadı. Vurunca ne durar diye insan düşünüyor. Peşinden gittim. Korna selektör, korna selektör. Hep kebirlerin orada adamı durdurdum abi. Önüne kırdım. Durdurdum derken önüne kırdım yani. Bir indim aşağı, bir tane adam. elli altmış yaşlarında. Kafa bir milyon. Ağzında içki kokuyor. Nettin? Net bir şeyin abesinin. Dayı arabaya vurdun, görmüyor mu? Aa, fark etmedim. Bir taraftan diyorum polis ara. Bir taraftan işte vicdanım diyor ki belli gariban bir adam. Anasını satayım. Arabanın zaten yeri yumruk. Ondan sonra sigortacımı aradım. Sağ olsun o da çok yardımcı oldu. Sigorta otuz yedi. İstanbul'da ama hemşerimiz. Efendim. Dedi böyle böyle adam içkiliyse dedi polis ara, hiç uğraşma. Ama şimdi polis aradığında adamın ehliyeti gidiyor. Dünyanın cezasını yazıyorlar sekiz on milyar. Adamı da düşünüyorsun. Adam diyor senin arabanda hasar yok. Ben de dayı neyle yok. Burayı önceden vurmuşsun diye bana bir şeyler, benim kafam bozuyor. Neyse efendim, merhametle anıma denk geldi. Öyle işte. Öyle dayı dedim git yoluna Allah aşkına. Git yoluna dedim. Yaptıracağız yani anacığımız. <laughs> Tanıdık boyacı ama yaptıracağız. Bilmiyorum, belki de yarın pişman olacağım niye polis aramadım diye ama o an içimden öyle geldi yani. Gerçi gariban diyorsun, iç kuyunan ne işin var diyeceksin. İşte o da gariban olduğu için iç kuyuya zaten kafasında ne derdi vardı ne vardı bilmiyorum da.
Kafası düzgün olsa zaten hiç güçmez de. Neyse efendim, böyle tatsız bir olay yaşadık ya. Yani oluyor bir yerde, demek ki bir yerde bir hata ettik biz ki başımıza böyle bir şey geldi. Allah affetsin. Bilmiyorum nerede ne hata ettik. Allah'ın sopası yok. Geldi bana çarptı. Bir yerde bir hata ettik demek. Düşünüp bulacağız onu. Allah affetsin. Evet, bunu aktarmak istedim. Şimdi kimseye de değmedim. Hanım evden bekliyor. Ekmek almaya gidiyorum şimdi. Ekmek alacak. <laughs> Arkadaş akşamlayın. Dövüş edecektik ama az kaldı ya. Allah az kaldı dövüş edecektik adamına. Ondan sonra da dayı yoluna git dedim, gel bana sarıl ya, öpmeye çalışıyor bir şeyler. İnşallah başka birinin canını yakmaz. Aslında işte cezalandırmak lazım ama bilmiyorum. Bizden bulmasın dedik. Cebinde parası var mıydı yok muydu? O da belli değil. Parası yoksa hiç güçmeyecek ama. Hacı Muratçım sen geç. Etiket Hacı Muratçım benim. Zetti gözüm korktu bu hoca. Düz yolda giderken geldi bana vurdular. Akşamlayın. Akşamlayın arkadaş. Efendim teşekkür ederiz izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Aktarmak istedim size. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.